Bu testte bilmediğiniz sorular çoğunluktaysa, öğrendiğiniz yeni ve ilginç bilgilere karşılık videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Osmanlı'da misafire kahveyle su ikram etme geleneğinde, misafirin önce suyu içmesi ev sahibine neyi anlatan bir işaretti? Tok olduğunu, aç olduğunu, susadığını, kahveyi sevmediğini. Doğru cevap, aç olduğunu. Sıradaki soru. Trakya'da damada tuzlu kahve ikram etme adeti, günümüzdeki şaka amacının aksine eskiden ne anlama geliyordu? Gelinin evliliğe gönüllü olduğunu, damadın sabrını denemek, gelinin evliliğe gönülsüz olduğunu, ailelerin zenginliğini göstermek. Doğru cevap. Gelinin evliliğe gönülsüz olduğunu. Sıradaki soru. Osmanlı döneminde bir evin penceresine sarı çiçek konulması, mahalleye hangi sessiz mesajı verirdi? Evde düğün olduğunu, yeni bir bebeğin doğduğunu, evin satılık olduğunu, evde hasta olduğunu. Doğru cevap. Evde hasta olduğunu. Sıradaki soru. Yola çıkan birinin arkasından su dökme geleneğinin temel amacı nedir? Kötü ruhları kovmak, bereket getirmesi, yolculuğun su gibi akması, gidenin çabuk dönmesi. Doğru cevap. Yolculuğun su gibi akması. Sıradaki soru. Eskiden bir erkeğin sevdiği kadına ayna hediye etmesi hangi zarif iltifatı ifade ederdi? Güzelliğin göz kamaştırıyor. Sana, senden güzel hediye yok. Kalbim sana yansıyor. Geleceğimizi birlikte görüyorum. Doğru cevap. Sana senden güzel hediye yok. Sıradaki soru. Osmanlı döneminde bir evin penceresine sarı çiçek konulması, mahalleye hangi sessiz mesajı verirdi? Evde düğün olduğunu, yeni bir bebeğin doğduğunu, evin satılık olduğunu, evde hasta olduğunu.
Doğru cevap. Evde hasta olduğunu. Sıradaki soru. Türk edebiyatında aruz vezni hangi kültürden esinlenerek geliştirilmiştir? Arap edebiyatı, Fars edebiyatı, Bizans edebiyatı, Moğol edebiyatı. Doğru cevap. Fars edebiyatı. Sıradaki soru. Türk mutfağında lokumun icadı hangi padişahın dönemine dayanır? Üçüncü Ahmet, Birinci Mahmut, İkinci Mahmut, Abdülhamit ikinci. Doğru cevap. Üçüncü Ahmet. Sıradaki soru. Diyarbakır düğünlerinde damat, gelini eve alırken kapı eşiğinde içi su ve şeker dolu bir testi kırmasının sembolik anlamı nedir? Evliliğin tatlılıkla sürmesi, nazardan korunmak, bolluk ve bereket dileği, geçmişi geride bırakmak. Doğru cevap. Evliliğin tatlılıkla sürmesi. Sıradaki soru. Malatya düğünlerinde gelinin annesine süt hakkı adıyla hediye verilmesinin sebebi nedir? Düğün masraflarına katkı, damadın ailesine bir jest, geline verdiği emekler için, gelecekteki torunlar için. Doğru cevap. Geline verdiği emekler için. Sıradaki soru. Mevlevi dervişlerinin döndükleri ritüelin adı nedir? Sema, zikir, halka, devran. Doğru cevap. Sema. Sıradaki soru. Göktürk Kağanlığı altıncı yüzyılda dünyanın hangi özelliğine sahip olan ilk devletiydi? En büyük kıta imparatorluğu, en uzun yaşayan devlet, en zengin hazine, en güçlü donanma.
Doğru cevap. En büyük kıta imparatorluğu. Sıradaki soru. Hıdrellez'de ateşin üzerinden atlamanın neyi temsil ettiğine inanılır? Cesaret ve gücü kanıtlamak. Geçmiş yılın günahlarından ve kötülüklerinden arınmak. Bolluk ve bereket getirmek. Eğlenceli bir bahar kutlaması yapmak. Doğru cevap. Geçmiş yılın günahlarından ve kötülüklerinden arınmak. Sıradaki soru. Mikrop teorisini mikroskop icadından yüzyıllar önce bulan Türk kimdir? Akşemseddin, İbn Sina, Serefeddin Sabuncuoğlu, Ali Kuşçu. Doğru cevap. Akşemseddin. Sıradaki soru. Sultan Abdülmecid, İrlanda'daki büyük kıtlık için onuncu sterlin yardım teklif etmiş, ancak bu miktar hangi ülkenin ricasıyla düşürülmüştür? Fransa, Rusya, İngiltere, Avusturya. Doğru cevap. İngiltere. Sıradaki soru. Günümüzde Paris bulvarlarını süsleyen at kestanesi ağaçları bin altı yüz on beş yılında hangi şehirden hediye olarak gönderilmiştir? Viyana, Roma, Budapeşte, İstanbul. Doğru cevap İstanbul. Sıradaki soru. Dünyanın dönüşünü ilk keşfeden Türk bilgini kimdir? Biruni, İbn Sina, Farabi, Uluğ Bey. Doğru cevap Biruni. Sıradaki soru. Osmanlı tarihinde sadece dört saat görevde kalarak en kısa süre sadrazamlık yapan devlet adamı kimdir? Alemdar Mustafa Paşa, Zurnazen Mustafa Paşa, Tarhuncu Ahmet Paşa, Köprülü Mehmet Paşa.
Doğru cevap. Zurnazen Mustafa Paşa. Sıradaki soru. Lale Devri'nde Said Efendi ve İbrahim Müteferrika tarafından kurulan ilk özel matbaada basılan ilk eser hangisidir? Divan-ı Kebir, Cihannüma, Vankulu Lügati, Mukaddime. Doğru cevap. Vankulu Lügati. Sıradaki soru. Tarihçi Halil İnalcık'a göre Osmanlı Devleti'nin kuruluşunu bin iki yüz doksan dokuz yerine bin üç yüz iki olarak kabul etmemizi sağlayan dönüm noktası savaş hangisidir? Maltepe Savaşı, Koyunhisar Savaşı, Sırp Sındığı Savaşı, Birinci Kosova Savaşı. Doğru cevap. Koyunhisar Savaşı. Sıradaki soru. Şanlıurfa'da bulunan ve insanlık tarihini yeniden yazdıran, dünyanın bilinen en eski tapınak kompleksi hangisidir? Çatalhöyük, Göbekli Tepe, Alacahöyük, Stonehenge. Doğru cevap, Göbekli Tepe. Sıradaki soru. Evliya Çelebi'nin seyahat süresinin toplamı kaç yıldı? yirmi beş yıl, otuz yıl, kırk yıl, kırk beş yıl. Doğru cevap, kırk yıl. Sıradaki soru. Uşak il sınırları içinde yer alan ve A B D'deki Büyük Kanyon'dan sonra dünyanın en büyük ikinci kanyonu olarak kabul edilen kanyon hangisidir? Ihlara Kanyonu, Saklıkent Kanyonu, Ulubey Kanyonu, Köprülü Kanyon. Doğru cevap. Ulubey Kanyonu. Sıradaki soru. Antalya'daki Çıralı'da bulunan ve binlerce yıldır kayaların arasından sızan doğal gazla yanan mitolojik yerin adı nedir? Olimpos, Yanartaş, Termessos, Faselis.
Doğru cevap. Yanartaş. Sıradaki soru. Mersin'deki Gilindire Mağarası'nın bin dokuz yüz doksan dokuz yılında keşfedilmesine tesadüfen hangi hayvan öncülük etmiştir? Yaban keçisi, Akdeniz foku, kirpi, çoban köpeği. Doğru cevap. Kirpi. Sıradaki soru. Antik dünyanın yedi harikasından ikisi günümüz Türkiye sınırları içinde yer almaktadır. Bunlar hangileridir? İskenderiye Feneri ve Rodos heykeli, Artemis Tapınağı ve Halikarnas Mozolesi, Zeus heykeli ve Babil'in Asma Bahçeleri, Keops Piramidi ve Artemis Tapınağı. Doğru cevap. Artemis Tapınağı ve Halikarnas Mozolesi. Sıradaki soru. Anadolu'dan Roma İmparatorluğu'na götürülerek Avrupa'ya yayılan ve bugün de sevilen meyve hangisidir? İncir, kayısı, üzüm, kiraz. Doğru cevap. Kiraz. Sıradaki soru. Türkiye, dünya üretiminin yaklaşık yüzde yetmiş beşini karşılayarak hangi kuru yemişin küresel lideri konumundadır? Antep fıstığı, ceviz, fındık, badem. Doğru cevap. Fındık. Sıradaki soru. Osmanlı yönetim sınıfının devşirmeler ve saraydaki cariyeler dahil olmak üzere büyük ölçüde hangi sosyal statüdeki kişilerden oluşması dikkat çekicidir? Soylu aileler, köle kökenliler, yerel tüccarlar, din adamları. Doğru cevap. Köle kökenliler. Sıradaki soru. Atatürk'ün harf devriminden çok önce, on sekizinci yüzyılda Türkçe yazışmalarında Latin alfabesini kullanan ilk kişi kimdir? Üçüncü Selim, Hürrem Sultan, Hatice Sultan, İkinci Mahmut.
Doğru cevap Hatice Sultan. Sıradaki soru. Osmanlı döneminde Humbarahane hangi amaçla kurulmuştu? Barut üretimi, top dökümü, bomba yapımı, silah tamiri. Doğru cevap bomba yapımı. Sıradaki soru. Aşağıdakilerden hangisi Barış Manço ve Cem Karaca ile birlikte Anadolu rock türünün kurucu öncülerinden biri olarak kabul edilir? Fikret Kızılok, Sezen Aksu, Erkin Koray, Ajda Pekkan. Doğru cevap Erkin Koray. Sıradaki soru. Mor ve Ötesi, Pinhani ve Dolu Kadehi Ters Tut gibi gruplar, günümüz Türkiye müzik sahnesinde hangi akımı temsil etmektedir? Heavy metal, senfonik rock, alternatif rock, pop punk. Doğru cevap alternatif rock. Sıradaki soru. Türk tiyatrosunun modernleşmesine öncülük eden ve aynı zamanda sinemanın kurucu figürü olarak kabul edilen sanatçı kimdir? Haldun Taner, Afife Jale, Muhsin Ertuğrul, Vasfi Rıza Zobu. Doğru cevap Muhsin Ertuğrul. Sıradaki soru. Türk mutfağında revani tatlısının isminin kökeni nereden gelir? Revani şairi, Revani şehri, Revani ustası, Revani hanedanı. Doğru cevap Revani şairi. Sıradaki soru. Türk geleneklerinde Mevlid Kandili hangi olayın anısına kutlanır? Hazreti Muhammed'in doğumu, Hazreti Muhammed'in vefatı, İslam'ın gelişi, Kur'an'ın inişi. Doğru cevap Hazreti Muhammed'in doğumu. Sıradaki soru. Osmanlı döneminde popüler olan ve günümüzde UNESCO somut olmayan kültürel miras listesinde yer alan gölge oyunu hangisidir? Meddah, Orta oyunu, Karagöz ve Hacivat, Kukla.
Doğru cevap, Karagöz ve Hacivat. Sıradaki soru. Şinasi tarafından bin sekiz yüz altmışta yazılan ve modern Türk tiyatrosunun ilk eseri olarak kabul edilen oyunun adı nedir? Vatan yahut Silistre, Şair Evlenmesi, Gülnihal, Zavallı Çocuk. Doğru cevap, Şair Evlenmesi. Sıradaki soru. Anadolu'da yaygın olan ve askıda ekmek olarak bilinen dayanışma geleneği hangi döneme dayanmaktadır? Selçuklu Devleti, Osmanlı İmparatorluğu, Türkiye Cumhuriyeti, Göktürk Kağanlığı. Doğru cevap, Osmanlı İmparatorluğu. Sıradaki soru. Osmanlı mühendisi Takiyüddin'in on altıncı yüzyılda icadı nedir? Mekanik saat, buhar makinesi, otomatik kapılar. Hepsi doğru. Doğru cevap. Hepsi doğru. Kaç doğru yaptığını yorumlara yaz, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Daha zorları yolda.